Arnavutluk Berat'tan herkese günaydın arkadaşlar. Bugün Arnavutluk'un güney kesimine doğru iniyoruz. Size kaldığımız evi göstereceğim. Burayı Booking'den tuttuk. Üstelik sadece yirmi beş dolara tuttuk ve manzarası efsane. Burası evimizin manzarası. Üstelik burayı bunu bilmeden tuttum. Birazdan gideceğimiz yer şurası, netleşmedi. Kale, kalenin içindeki yerleşim alanı. Burayı size göstereceğim. Ondan sonra da Berat'ta aşağı doğru ineceğiz. Şu an sesim kısık konuşuyorum. Yan tarafımızda başka birisi var, yatıyor. Oradan da tekrardan Saranda, Şamil'de yolumuza devam edeceğiz. Bu evi tutmamdaki iki sebepten birisi, birincisi kale hemen evimizin yanında. Berat Kalesi evimizin yanında. İkincisi de fiyatı çok uygundu ve fiyatı uygun olup bu manzarayı sunan başka hiçbir yer yoktu. Arkadaşlar şimdi size odamızı göstereceğim. Biz üç kişilik bir oda tuttuk. Dediğim gibi toplam bu odaya yirmi beş dolar verdik. Kelle başı yirmi beş dolar vermedik. Her yatağın iki, iki adet havlusu var. Çarşafları, yastık kılıfları oldukça temizdi. Şöyle güvenlik için anahtarlı dolapları da var. Kapı içten kilitlenebiliyor. Birazdan buraya gideceğiz. Burası da aşağıya inen. Bu eve gelmek isterseniz eğer ben açıklamalar kısmına evin linkini ya da bu evin adını bırakacağım. Kaleye yakın ve bilginiz olsun, yolları biraz sıkıntılı. Araçsız buraya gelmeniz imkansız. Eğer kendi aracınız varsa buraya çok rahat bir şekilde gelebilir. Evin kendi otoparkına da aracınızı bırakabilirsiniz. Hadi şimdi şehri keşfetmeye çıkalım. Şimdi size evimizin balkonundan gözüken kaleyi tanıtacağım. Neresi burası? Berat Kalesi. İçerisinde hala yaşamın devam ettiği o kale. UNESCO Dünya Mirası listesinde burası da. İçeride gerek kiliseler olsun, gerek camiler olsun hala daha Bizans ve Osmanlı döneminden kalma izleri taşıyor. İçerisindeki yaşam, restoranlar, Kızıl Minareli Cami ki bir kısmı yıkılmış, tahrip olmuş. Hemen onun arka tarafında Beyaz Minareli Cami, pardon Beyaz Minareli değil, Beyaz Cami diye geçiyor ve onun avlusu. O avluda da pazarı var caminin. Hemen o Beyaz Cami'nin arkasında da güzel bir kilise var. Kilisenin manzarası da gerçekten çok güzel. Orada fotoğraf çekilme noktaları var. Mutlaka orada da güzel fotoğraflar çekinirsiniz. Şimdi daha kahvaltı yapmadık. Bir kahve içmedik. Berat merkeze kahvaltımızı yapmaya iniyoruz. Hadi buradan da Berat merkeze doğru geçelim.
Şimdi Berat Çarşı'da kahvaltı yapmak için Bakery Food diye bir yere geldik. Burada oturma yeri yok arkadaşlar. Kahvaltı yapacaksanız söyleyeyim. Anca böyle lüks restoranlara giderseniz kahvaltı yer, mekanlarında oturmak için yer bulabilirsiniz. Hemen Exchange ofisinin karşısında. Çok lezzetli gözüküyor. Şurada. Peynirli şurada. Şimdi böreklerimizi aldık. Toplamda e, dört tane kıymalı, e, üç tane de peynirli börek aldık. Ortalama beş yüz lek, yani beş euro bir ücret verdik. İçeceklerimizi almak için de bir tane büyük markete gidiyoruz şimdi. Hemen o büyük marketin önünde yanlış hatırlamıyorsam banklar vardı. Orada oturup kahvaltımızı yapacağız. Evet, fırından yemeğimizi aldık. Marketten içeceklerimizi aldık. Şu an caminin avlusunda, birazdan gideceğimiz caminin avlusunda oturup bunları yiyoruz. Şu kıymalı börek. Şu da klasik Balkanların meşhur böreklerinden peynirlisi. Şu anda Sultan ikinci Beyazıt Camisi ve Halveti Tekkesi'nin önündeyim. Halveti Tekkesi'ni hatırlarsınız. Bosna Hersek'te Blagaş Tekkesi'ne gitmiştim ya, orada size Halveti tarikatından bahsettim. Blagaş, Halveti tarikatının ibadet yaptığı yerlerden birisiydi. Zikir yaptığı yerlerden birisiydi. Bu Halveti Tekkesi de yine Halveti cemaatinin ibadetlerini, zikirlerini yaptığı yerlerden birisi. Arkamda gördüğünüz cami de Sultan ikinci Beyazıt Camisi. Burası yine TİKA tarafından e, restore edilmiş bir cami. Şimdi o caminin içine gireceğiz. Size o caminin içini göstereceğim. Ondan sonra Halveti Tekkesi'nin içine girebilir miyiz bilmiyorum. Bir bakacağım, şu an kapı kapalı. Eğer açabilirsek içeri gireceğiz. Açamazsak da cam açık camdan kamerayı sokup size Halveti Tekkesi'nin içini de göstereceğim. Yine buranın avlusunu da detay çektim. Onları da size göstereceğim. Çok güzel bir avluya sahip. Hep taş mimari. Berat komple taştan ibaret. Ve benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar maalesef Halveti tarikatının tekkesine, yani Halveti tekkesine giremedim. Çünkü halbuki ziyaret saatleri içerisindeyiz şu an ama kapıda kilit var. Söylediğimizde de oranın kilidi bizde değil dedi ee, Beyazıt Camisi'ndeki görevli abi. Yapacak bir şey yok. Ben camdan soktum. Size çektim birazcık. İnşallah beğenirsiniz.
Şu anda Kurşunlu Camisi'yiz. Bu camiye Kurşunlu Cami denilmesinin sebebi kubbesinin kurşunla kaplı olmasından kaynaklanıyor. Burası yine şehir merkezinin, yani Berat merkezinin hemen e, kuzey tarafında bulunan bir kilise var. Kilisenin hemen yan tarafında kalıyor. Belki meydanın oradayken görmeniz zor olabilir ama birazcık bir on yirmi metre kiliseye doğru yürüdüğünüzde camiyi görürsünüz. Kurşunlu Cami kubbesindeki kurşun kaplamadan dolayı adı Kurşunlu Cami olmuş. Burası yine TİKA tarafından, yani Türkiye Cumhuriyeti tarafından onarılmış ve restore edilmiş. Şu anda Saint Demetrius Kilisesi'nin önündeyim. Burası bir Ortodoks kilisesi. Şimdi size burayı izin alabilirsem içini göstereceğim eğer çekim serbestse. Ondan sonra hemen ardından da bu e, köprüye gideceğiz. Köprüden de size Hristiyan Mahallesi tarafını ve Müslüman Mahallesi tarafını göstereceğim. Ya tabii şimdi ortak yaşanıyor ama eskiden öyle bir ayrım yapılmış. Arkadaşlar şu an Osum Nehri'nin üzerindeyiz. Osum Nehri'nin üzerinde Osmanlı'nın yaptırdığı o zarif köprüdeyiz. Bu köprünün amacı karşı taraftaki Hristiyan mahallesiyle onun karşı tarafındaki Müslüman mahallesini birbirine bağlamak. Bir nevi insanları böyle iki ayrı grup değil de aynı çatı altında yaşatmaya çalışmak. Barış içinde, huzur içinde. O meşhur fotoğrafları çekebileceğiniz köprü de burası. Bu Osum Nehri de Osum Kanyonu'nun oradan geliyor. Bu şekilde akıp herhalde yanlış hatırlamıyorsam Elbasan'a kadar da gidiyor diye biliyorum. Şimdi biz Berat'tan çıkıyoruz. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Böyle yol üzerindeki güzergahlardan güzel gördüğümüz yerde duracağız. Oraları da size göstereceğim. Berat gezimizi bitirdikten sonraki ilk durağımız Avlonya oldu. Buranın bir diğer adı da Vlora, sahil kenti diye de geçer. Şu anda biz Vlora'nın, yani Avlonya'nın Kuenda Historica diye eski tarihi bir caddesindeyiz. Burada eski mimariye sahip evler, dükkanlar, hediyelik eşya satan ve kafe tarzı dükkanlar mevcut. Şu anda gösterdiğim alan da arkadaşlar, ee, ilk buranın, Avlonya'nın ilk yapılanmasından kalan bir alan. Yani şehir normalde buradaymış. Ve gösterdiğim bu meydanın altında belki de şehrin devamı kalıyor. Tabii şu an böyle bir heykel, kocaman da bir meydan yapmışlar buraya. Hemen şu sol tarafta bayağı bir ormanlık alan var. Serinleyen insanlar falan da var orada.
Historika Caddesi de hemen şu gördüğünüz uzun binanın arkası. Başlı başına buradan başlıyor. Yaklaşık bir iki yüz metre falan devam ediyor Historika Caddesi de. Size gösterdiğim o tarihi caddede bir kafeye girdik. Burası çok otantik bir mekana benziyor. İçeriye girdim mi bambu ağaçlarından yaptıkları süslemeler, yeşillikler, gayet hoş bir ortam olmuş burası. Burada bir kahvemizi içeceğiz. Ondan sonra da kaleye yetişebilirsek kaleye çıkacağız. Yetişemezsek de sahile doğru devam edeceğiz. Şu ana kadarki Arnavutluk'ta içtiğim en güzel kahveydi gerçekten. Bu arada hemen kanalda şurada altta abone ol tuşu var. Oraya basarsanız da çok mutlu olurum. Bildirimleri açın. Çünkü bir sonraki vlogum Şamil, Saranda o taraflardan gelecek. Gerçekten mükemmel yerler oralar. Kaçırmak istemiyorsanız lütfen abone olun, bildirimleri açın ve beğeni de atın. Geziyoruz, size göstermeye çalışıyoruz. Arkadaşlar Berat'tan çıktık Avlonya ve şimdi de Saranda'ya giderken sahil kısmındaki plajları size gösteriyorum. Ee, arkamda gördüğünüz beachler ücretli beachler. Bunlar e, şöyle söyleyeyim iki bin lek, yani yirmi euro, yirmi beş euro, otuz euro bandında bu fiyatlar devam ediyor. Ama size şunu söyleyeyim, sadece tek farkları şezlong. Ufak bir e, ne bileyim bir şemsiye derler. Bir şeyiniz varsa bile hemen şu ileride halk plajı var. Halk plajında kesinlikle herhangi bir ücret sizden talep etmiyorlar. Halk plajını kullanabilirsiniz. Su aynı su. Buradaki tek fark iki şezlong, bir şemsiyeye yirmi euro vereceksiniz. Değer mi bilemiyorum. Keza içerideki ürünler de öyle e, Berat'ta, Tiran'daki ürünler gibi ucuz da değil. Pahalıdır. Sonuçta burası bir tatil köyü, tatil beldesi. Burada konaklamak isterseniz e, zibilyon tane otel var. İstediğinizden, e, istediklerinizden bir tanesini tercih edebilirsiniz. Fiyatları pek fazla uçuk değil, en azından bizim Antalya, İzmir bu taraflardaki beachlere ve otellere göre. Sahil ve plajları göstermeye size devam ediyorum. Şimdi de ulaşımı zor ama güzel olduğunu düşündüğümüz, yani görsellerden öyle gözüküyordu en azından, bir plaja gidiyoruz. Bakalım ücretli mi değil mi onu da bilmiyoruz çünkü yorumlarda düzgün bir şey de yazmıyor. Ve orayı size göstereceğim. Yolları biraz sıkıntılı, arabayı arka tarafa bıraktık. Yaklaşık bir on beş yirmi dakikalık yürü-, yürüme mesafemiz var şu an. Böyle yollardan gidiyoruz. Şunlar arkadaşlar büyük ihtimalle bu hani e, Tiran merkezde size göstermiştim ya pankart. Dedim yedi yüz yetmiş bin tane var. Sığınak tarzı sonradan yapıp monte ettikleri. Bunlar onlar. Yürümekte zorlanıyoruz. Arkadaşlar size söylediğim yere geldim. Burada kesinlikle ücret mücret yok. Tamamen ücretsiz. Ve gördüğümde de gerçekten çok şaşırdım. Hemen size gösteriyorum. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Böyle biraz genişten alayım. Açıldığı yer burası.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Bakalım suya girebileceğimiz bir alan var mı? Arkadaşlar burası gerçekten inanılmaz bir yer. Gerçekten inanılmaz bir yer. Burada yüzebilecek miyiz ama onu gerçekten bilmiyorum. Arkadaşlar ufak bir araştırma yaptık. Buranın ne işe yaradığını hemen size söyleyeyim. Burası Enver Hoca zamanında, hani hatırlar mısınız, size Bankart biri ve şehir merkezindeki birkaç tane bankartı göstermiştim. Bu da aslında tamamen mantığı onun gibi. Hatta yol üstünde de size anlattım. O kenarda bir betonarme vardı. O da bir sığınaktı. Bu da onun mantığında. Peki burada ne saklanıyordu? Burada tamamen o dönemde Sovyet gemilerini kontrol edebilmek için, görebilmek için buradaki gemilerin, yani Enver Hoca'ya bağlı askeri birliklerin kullandığı botların, gemilerin girip çıktığı yer. Burası onların saklanma alanıymış. Yaklaşık sekiz yüz metre uzunluğunda bir tünelmiş burası. sekiz yüz metre boyunca içe doğru devam ediyor. Duvar yüksekliği de on iki metre. Gerçekten inanılmaz bir yapı. Yani baktığımızda ilk bölümde de anlattım ya size. Arnavutluk savaşa girmedi. Bunlar hep bir önlem. Yani olası bir savaşta biz hazırız vibe'ını vermeye çalışıyorlardı aslında. Tabii bunu ne kadar doğru yaptılar, ne kadar yanlış yaptılar, orası bizim konuşabileceğimiz bir konu değil. Keşfedilmemiş yerleri göstermeye size devam ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir sonraki durağımıza geçiyoruz. Ve Porto Kalesi'ndeyiz arkadaşlar. Bu videonun son durağındayız. Şimdi size kalenin ayrıntılarını göstereceğim. Önce göstermeden önce bu kaleyi kim yaptı, neden yaptı, niçin yaptı? Veyahut da neden böyle ıssız bir yere kale ihtiyacı duyuldu? Onu anlatacağım. Bu kaleyi Osmanlı Paşası olan Ali Paşa yaptırmış. Yani bu kale Osmanlı yapımı bir kale. Yapılış amacı da denizden gelen saldırıları önlemek için veyahut da arka taraftan gelen saldırıları da önlemek için. Hem savunma hem savunmadan ziyade saldırı da. Burada zamanında toplar varmış ya, bu toplar şu an kaldırmışlar. Onları gösteremedim maalesef size. Aşağıda Ali Paşa'nın odası vardı. Hemen e, Ali Paşa'nın odasının yan tarafında mutfağı bulunuyor. Toplanma alanları bulunuyor. Giriş ücreti de yanlış hatırlamıyorsam ben tekrardan bir bakarım. üç yüz lek olması lazım. Yani üç euro. üç euroya bu kaleyi gezebilirsiniz ve hemen kalenin yanındaki sahile geçeceğiz şimdi. Orası, orası ücretli mi değil mi orayı da size söyleyeceğim. Suyu tertemiz ve berraktı. Arkadaşlar hemen size bahsettiğim o kalenin yanındaki plaj da burası. Burası ücretsiz halk plajı. Girebiliyorsunuz. Araçlarınızı hemen arka tarafa park edip oradan bu tarafa geçebilirsiniz.
Burada tekne ve bot turları da yapılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun yapmak isterseniz. Konaklamak da istiyorsanız şu karşıda alanlar var, görüyorsunuz. Oralarda hem konaklama hem restoran hepsi bir arada mevcut. Arkadaşlar şimdi son, bugünün son yüzmesini Porto Palermo Beach'te yapıp bu videoyu da kapatmayı düşünüyorum. Buraya üç dakika mesafe uzaklıkta Porto Palermo Beach'te. Şimdi o tarafa doğru geçiyoruz. Palermo Beach'e geldik arkadaşlar. Burada yüzüp birazcık keyif yapıp videoyu kapatacağım. Sizlere de bu sahili göstereceğim. Burası da ücretsiz, bilginiz olsun. Konumu da yine gittiğimiz her yerin konumunu aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Eğer bir rota oluşturmak istiyorsanız o konumlar size yardımcı olabilir. Biz Palermo Beach'te yüzdük. Keyif yaptık. Bayağı da eğlendik. Bu oluşturduğumuz rotayı da sonuçta biz de kağıt üzerinde oluşturduk. Geldik burada test ettik, denedik, beğendik ve kesinlikle sizlere de öneriyorum arkadaşlar. Rotayı dediğim gibi aşağıda açıklamalar kısmında belirteceğim. Oraya paylaşacağım. Siz de eğer uygunsa beğenirseniz bu rotayı baz alabilirsiniz kendinize. Videomu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Lütfen aşağıdan, hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Görüşmek üzere.
Arnavutluk Şamil'den herkese günaydın arkadaşlar.